Güzel, dört ve üçsünüz.
Kanka üç smoke, üç smoke geldi siteye bu arada.
Ben bir on dakikaya falan gelirim.
Eren, Eren, Eren gel buraya gel. Gel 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 cross gel.
Hadi bay bay.
Eren gel Eren gel buradayım sağdayım gel.
Longa geçer miydi?
Ne yapacağız?
Geçemez değil mi? Bombaları yok adamların. Bombaları almaya gittiler.
Güzel kardeşim niye üstüme çıkıyorsun amına koyayım?
bir ve dört.
Ağlama. Amına
Nerede oğlum adam? Ya. Long long banana banana.
Keyiflendim ya.
Seviyedin.
Canım var.
Enes karşında.
Ananı avradını çıktım.
Koşuyorum saydım. Bak bana da geleceğim. Geçti mi?
Yerini iyi, yerini iyi.
Yok.
Yok geçmedi. Yerini iyi. Bravo.
Evet.
Evet.